Fonksiyon olma şartı neydi arkadaşlar? İki şartımız vardı. Birinci şartımız, isterseniz bunu küme üzerinden bir gösterelim. Hem konuyu anlamış olalım. Daha sonra soruyu çözeceğiz. Şimdi A'dan B'ye iki tane küme aldığımız zaman buradan buraya tanımlı elemanlarımız vardı. İşte bir, iki, buraya da A, B diyelim. İki tane kümemizin elemanı vardı. Birinci şartımız burası tanım kümesiydi. Burada açıkta eleman kalmayacaktı. Açıkta eleman yok diyelim. Yani fonksiyon olma şartımız buydu. Buradaki tüm elemanların B'de eşleşmesi gerekiyordu. E dolayısıyla burada yani birisi bir elemana, diğeri de diğer elemana olacak şekilde açıkta, burada açıkta eleman kalabilir. B kümesinde, A kümesinde açıkta eleman kalmayacaktı. Aynı şekilde ikinci şartımız da neydi? Buradaki bir eleman arkadaşlar sadece bir elemana gidebilirdi. Yani buradaki bir sayısı, isterseniz buraya bir de C elemanını ekleyin. E, bu öyle yaptığınız zaman mesela bu bir aynı zamanda C'ye gidemezdi. Ama buradaki eleman, yani A'daki herhangi bir eleman diğer tarafa gidebilirdi. Yani buraya istersem üç yazayım. üç de yine B'ye gidebilirdi. Bu iki şartı hatırlamış olalım. Yani e, özetleyecek olursak e, tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Aynı şekilde e, buradaki bir eleman yalnız bir elemanla eşleşmesi gerekecek. Şimdi buna göre, bunu da hatırlatmak için söyledim zaten. Soruyu da ona göre çözeceğiz. E, bu sorularda da yine mantıken baktığınız zaman f fonksiyonları işte G, H ve G kurallara verilmiş. Mesela f kuralına bakacak olursanız daha henüz fonksiyon diyemiyoruz. R'den R'ye bir ne var arkadaşlar? Tanım var. E şimdi baktığınız zaman yani tanım kümesi reel sayılar kümesi, e, görüntü kümesi de yine değer kümesi de yine ne olacak arkadaşlar? E, reel sayılar olacak. Şimdi burada bu sorulara yaklaşırken de ona bakacaksınız. Yani açıkta eleman kalmama olayına bakacağız. Yani birbirini tamamlaması gerekiyor. Zaten oradan yakalayacaklar. Bunu siz nasıl yapacaksınız? Şöyle düşünün. Şimdi fonksiyona belli bir kural veriliyor. Bu kurala biz bir buradan seçeceğim. Yani tanım kümesinden seçeceğim bir sayıyı yazmam gerekecek. İşte bir olur, iki olur, köklü sayılar olur. E, ve sonuçta buradan seçeceğim her sayının sonucu yine reel sayı olacak mı burada? Olacak. Çünkü aykırı bir durum bulmanız lazım. Aykırı bir durum yok. Yani buradaki bu sorulardaki mantığımız bu. Aykırı bir durum bulmanız lazım. Burada aykırı bir durum söz konusu değil. Ne yazarsam yazayım yine reel sayılarda olacak. Dolayısıyla bu bir fonksiyondur arkadaşlar. Tik atabiliriz. Şimdi ne, fonksiyon nasıl olmuyor ona bakacağız. Mesela G kuralında tanım kümeleri değişti. Doğal sayılardan tam sayılara. Yani seçeceğim bir sayı, yani tanım kümesinde bu kurala vereceğim değerleri ben nerede almam gerekecek? Doğal sayılardan almam gerekecek. Yani burada hepsini alabiliyorken burada hepsini alamazsınız. E dolayısıyla doğal sayılardan alacağım işte herhangi bir sayı burada aykırı bir durum oluşturuyor mu? Ona bakacağız.
E, hemen bakalım. E, mesela burada sıfır alabilirim değil mi? bir alabilirim, iki alabilirim, üç alabilirim. Sonsuza kadar gidecek. Dolayısıyla x'e vereceğim değerde mesela sıfır verirsem aykırı bir durum olur mu? Yani burada bir kere eğer kesirli bir ifade veriyorsa paydanın tanımsız olmaması gerekiyor biliyorsunuz. O zaman rasyonel sayıların tanımına da uymuyor zaten. Yani burası eksi iki olamaz. E zaten sen buraya eksi iki alamazsın. Niye? Çünkü doğal sayı diyor. Doğal sayı içinde eksi iki yok. Demek ki burada bir sıkıntı gözükmüyor. Ama gelelim görüntü kümesine. Şimdi görüntü kümesinde de e, Z diyor. Yani burada oluşabilecek her sayının tam sayılarda bir karşılığı olması anlamına geliyor ki burada aykırı herhangi bir sayı bulmanız sizin için yeterli. Çünkü e, sıfır dedik. Mesela sıfırı yazalım isterseniz. E, buralara sıfır değerini verirseniz arkadaşlar fonksiyonda ne olacak o zaman? Yani fonksiyon değil, kuralda ne olacak? E, bir bölü iki oluşacak değil mi? sıfır yazarsan x'e. Peki bu bir bölü iki nerede görüntü oluşturması gerekiyor? Tam sayılarda. Bu tam sayıların elemanı mıdır? Değildir. Çünkü tam sayı değil bir bölü iki. Rasyonel sayıdır. Dolayısıyla buradaki verilen her kümenin ismi önemlidir. Burada Q deseydi buna o zaman tamam diyebilirdim. Ama şimdi tamam diyemiyorum. E, dolayısıyla yani ne oldu? Birinci tanıma uydu. Yani e, ben buraya bak iki tane küme alıyorum. İşte A ve B diyelim. Atıyorum tamamen. Ben buraya sıfır elemanını yazdığımda karşılığında bir sayı göremiyorum. Ama nerede? Tam sayılarda bir bölü iki olmadığı için sıfırın karşılığında bir tam sayı yok. Dolayısıyla ne oldu? Burada bir açıkta eleman oluştu. Yani tanım kümesinde açıkta eleman kalmış oldu. Dolayısıyla fonksiyon değil. Tamam mı? Bunu bu şekilde yorumlamanız gerekecek. Yani aslında ispatını gösteriyoruz detaylı anlatımla. E, dolayısıyla bunun fonksiyon olduğunu söyleyemiyorum. Dediğim gibi eğer burada rasyonel sayı olsaydı kurtarırdı. Ama rasyonel sayının kurtarmasının sebebi de yine buranın doğal sayı olması. Bakın adım adım gidiyoruz. O yüzden konuya genel bakmanız gerekecek. E, üçe bakalım mesela. Yine doğal sayılardan rasyonel. Bak bu sefer uyuyor diyeceksiniz değil mi? Bakın. Normal şartlarda uyar. Yani burada doğal sayı ne seçersem seçeyim. E, bakalım ters bir durum var mı? Tamam mı? Ters duruma odaklanacaksınız. Şimdi bakıyoruz. bir ver, versek kurtarır mı? bir, iki diyelim. E, mesela iki dediniz. iki verdiğin zaman ne olur? üç kere iki altı. bir ekledim yedi. E, üst taraf yedi olacaktır. iki verdiniz üç olacaktır. yedi bölü üç. E, dolayısıyla bu da rasyonel sayının elemanıdır. Burada herhangi bir sıkıntı olmadığı için bu bir fonksiyondur diyebiliyorum. Yukarıdaki ile aşağıdakinin mantığını anlamışsınızdır umarım. Yani anlatmak istediğim nokta bu. Küme isimleri çok şey fark eder. Dolayısıyla tanım kümesinde açıkta eleman kalmıyor. Hepsi bir şeyle eşleşebiliyor. Dolayısıyla fonksiyon şartını sağlamış oluyor.
E, ve hepsinde bir karşılığı e, olur diyoruz. Şimdi dörde bakıyorum. dörtte de bir K kuralı verilmiş. Rasyonel yani reel sayılardan reel sayılara herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ama işte yine dikkat etmemiz gereken nokta kareköklü ifadeler. Kareköklü ifadelerde bakın buranın tek çift olması da önemli. Ee, yani karekök üzerinden gidiyoruz. Burada arkadaşlar karekökte bunun ne olması gerekiyordu? X artı altı, yani içerideki sayının sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olması lazım. Dolayısıyla bunu bozacak bir değer yine burayı sıkıştırır. Yani mesela diyorum ya, aykırı bir şey düşüneceksiniz. Ee, mesela buraya aykırı ne olabilir? Eksi yedi. Eksi yedi seçebilirim. Sonuçta reel sayıların elemanı. Yani ben buradan reel sayılardan atıyorum. Eksi yediyi aldım. Karşılığında da bir değer oluşmasını nerede? Reel sayılarda istiyorum. Ben buraya yedi yazarsam eksi yedi artı altıdan ne olur? Eksi bir olur. Kök eksi bir gibi bir durum söz konusu reel sayılarda yoktur. Karmaşık sayılarda vardır ama reel sayılarda böyle bir durum söz konusu değil. Bunları biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, burada yine açıkta eleman kalacağı için bir tane bile açıkta kalsa fonksiyon olma şartını bozacağı için dolayısıyla bu kurala biz fonksiyon diyemiyoruz arkadaşlar. E, bunlara dikkat edelim. Bu da fonksiyon değildir diyoruz. Burada demek istediğim nokta şu. Yani özellikle yani bu konuyu özetleyecek olursak e, kesirli yerlerden ve kareköklü ifadelerden sizi sıkıştırmaya çalışacaklar. Burada da dikkat etmeniz gereken nokta işte paydanın tanımsız olmaması ve oluşan sayının bu yani değer kümesi, görüntü kümesiyle eşleşmesi gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Burada bile aykırı bir durum oluşturabilirler. Onu da söyleyeyim. Ee, yani öyle bir değer verir ki burada mesela görüntüde oluşmaz. Yani onu demeye çalışıyorum. Mesela burayı eğer doğal sayı deseydi yine sıkıntı çıkacaktı. Yani buraya doğal sayı deseydi sıkıntı çıkacaktı görüntü kümesi. Değiştirelim isterseniz. Yani F'yi N'den N'ye değil, pardon, R'den N'ye deseydi hepsi sağlar mıydı acaba? R'den N'ye. Çünkü R'den mesela bir negatif sayı seçtin. Buranın negatif yaptım yani. Mesela x'e sıfır bile alsan e, karşılığı ne çıkar? Eksi üç çıkar. Eksi üç n'nin elemanı mıdır? Değildir. Bakın burada bile denge bozuyor. Fonksiyon olmaz. Yani burada sayı kümelerinin ne olduğuna ve verilen ifadelerin ne olduğuna geniş bir kapsamlı şekilde bakmamız e, gerekecek diyoruz. Yani burada da bu soruyla bu konunun e, özetini de yapmış oluyoruz arkadaşlar.